Dermapen nedir? Üzerinde bulunan mikro iğnelerle cilt yüzeyinde yüzlerce mikro kanallar açarak cildin doğal kolajen ve elastin üretimini harekete geçiren mikro iğneleme yöntemidir. Ne işe yarar? Mikro iğneleme, cilde verilen kontrollü hasar sayesinde cildin doğal iyileşme mekanizması aktive edilir. Doku hasarlandığında deri o bölgeyi yara gibi algılayarak beyne onar mesajı gönderir. Bu sayede hücre yenilemesi sağlayarak cilt onarımı aktive olur. Uygulama esnasında cildin ihtiyacı olan vitamin, peptit ve antioksidan serumlar açılan mikro kanallardan cilt altına gönderilir. İşlem deriyi yenilediği için kırışıklık, leke, gözenek, skar ve sivilce izleri, sarkma ve çatlak giderme yaygın kullanılan bir yöntemdir. Dermapen cildin durumuna göre yılda iki kez üç altı seans uygulanır. İşlem sonrası ciltte kızarma ve yanma hissi doğaldır. Bu kızarıklık ortalama altı saat içinde azalacak ve bir iki gün içerisinde kendiliğinden kaybolacaktır.
From the minute that I met you.